Türkiye'nin Ekonomi Televizyonu Ekotürk'tesiniz efendim. Ben Tuba Aşıcı, Yatırımcı Soruyor programıyla her hafta olduğu gibi saat 11.30'da karşınızdayız. Evet efendim, konuklarımıza geçmeden önce çok kıymetli konuklarımız olacak bugün yine sizler için. İlk olarak size hazırladığımız bölümle başlayalım. Bir soru, bir cevap ve bir dakikalık olan. Peki bugün kim bize soru göndermiş, neyle ilgili bakıyoruz efendim. Borsa yükseldiğinde portföyümde bazı hisseler ya değişmiyor ya da düşüyor. Bunun sebebi nedir demiş Turgay Şentürk. Evet, peki uzmanımız ne demiş, nasıl cevap vermiş dinleyelim.
Bu sorunun en önemli sebeplerinden bir tanesi bizim teknik disiplinde anlattığımız trend kavramının olmaması. Hisse senetleri endekste bir trend olmasına rağmen sizin elinizdeki senetler belli bir trend, hareketli ortalama ve trendlerin üstünde değillerse endeks gidiyor olmasına rağmen sizin senetleriniz yatay kalabilir veya düşüş trendinde olabilir. Bunu yapacak, bunu kontrol edecek ve bunu yönetebilmemiz için öncelikle trend kavramını doğru anlamamız ve trendi doğru ölçmemiz gerekir. Dolayısıyla bu noktada benim yatırımcılara bu soruya cevap bulabilmek adına en önemli tavsiyem hareketli ortalamalarından ve yükseliş trendi çizgisinin üstünde olan senetleri tercih etmeleri, düşen trendin altında ve hareketli ortalamaların altındaki senetlerde yatırımcıların en çok mağdur ve mahcup olduğu ve bu tip söylenmelere sebep olan neden para kazanamıyorum gibi sorularını doğru bir şekilde yönetebilmeleri için trend çizgisinin ve hareketli ortalamasının üstündeki senetlerini takip etmeleri, onları tercih etmeleri, yükseliş trend çizgisinin altında ve hareketli ortalamasının altındaki hisse senetlerinde bir düzeltme süreci başlatıyor. Bu durumda da benim bu hissede bekleme zamansalım başladı. Olası bir düşüş trendi başladı disipliniyle ona göre bunu pozisyon yönetiminde, risk notlarında ve pozisyon yönetiminde buna göre hareket etmeleri sağlıklı olacak şeklinde yorumlayabiliriz.
Evet efendim, Selçuk hocamıza teşekkür ediyoruz. Şimdi konuklarımıza geçiyoruz. Peki bugün ne konuşacağız? Onu da hemen belirtelim. Şirketlerin finansal ve operasyonel tarafta yaşadığı sorunlar, sıkıntılar oluyor tabii ki. Bunları nasıl dönüştürülebilir? Nasıl orada iyileştirmeler yapılabilir? Biraz bunun ayrıntılarını öğreneceğiz. Önder Yılmaz, TMA Türkiye FOYDER Yönetim Kurulu Başkanı ve Bülent Görer, TMA Türkiye FOYDER Yönetim Kurulu üyesi bizimle. Efendim ikiniz de hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk.
Efendim isterseniz ilk olarak Önder Bey sizle başlayalım. Birazcık dernekten bahsetmenizi rica edeceğim. Ne zaman kuruldu diyeceğim. 2021'de ben biraz baktım. Tam böyle pandemi döneminde herhalde bu sıkıntıların en çok yaşandığı dönemde çok doğru bir zamanda aslında kurulmuş. Biraz bize dernekten bahsedebilirseniz ne amaçla kuruldu, faaliyetleri nelerdir?
Organizasyonlar aslında bir ihtiyaçtan doğarsa bir anlam ifade ediyor.
Kesinlikle.
Tam pandemi başladı. O süreçte şöyle bir şey oluşmaya başladı. Aslında daha öncesinden de arkadaşlarımızla sürekli konuştuğumuz Türkiye'de operasyon yeniden yapılandırma ile ilgili bir ihtiyaç var.
Evet.
Biz genel itibarıyla finansal yeniden yapılandırmaya çok yoğun bir şekilde anlam yüklüyoruz. Genel itibarıyla da işte finansal yeniden yapılandırma, işte finansal alacakların yeniden yapılandırılması şeklinde. Ama aslında bu bir sonuç.
Hı hı.
Temelde operasyonel yeniden yapılandırma dediğimiz efektif veya etkin olmayan o operasyonel süreçlerin şirketlerimizde düzeltilmesi temel olan.
Evet.
Dolayısıyla biz bunu nasıl öne çıkarabiliriz, kamuoyu oluşturabiliriz? Bir bu yönü var. Bir de açıkçası otoritede çalışıyordum o esnada ve biz finansal yeniden yapılandırmaya dönük çeşitli düzenlemeler yaptık.
Hı hı.
Fakat operasyon yeniden yapılandırmanın yine güdük kaldığını gördük.
Hı hı.
Dolayısıyla hani bunu bir alttan bir talep oluşturarak bir dernek vesilesiyle belki otoriteleri de bu noktada zorlama imkanımız olabilir mi? Veya paydaşları bu noktaya taşıyabilir miyiz şeklinde bir bakış açısıyla bir dernek kurma niyeti hasıl oldu.
Hı hı.
Dolayısıyla 2020'nin ortalarında bu düşünce ortaya çıktı. Pandemi ortamında olduğumuz için çok fazla kurucu üyeye ulaşma imkanımızın zor olacağı düşüncesiyle 9 üye ile birlikte derneğimizi kurduk. 2021 yılı başında da faaliyetlerimize başlamış olduk. Açıkçası yani bu yola girerken tabii ki bir örneğimiz de vardı.
Hı hı.
Yurt dışında kurulu Turnaround Management Association diye bir Chicago merkezli, çeşitli ülkelerde chapter'ları olan bir organizasyon da var. Sırf üyeleri tamamen yeniden yapılandırmayla ilgili, özellikle operasyon yeniden yapılandırma alanında son derece deneyimli üyeleri olan bir organizasyon.
Hı hı.
Hızlıca onlarla da iletişime geçerek chapter'larını, Türkiye chapter'ını aldık.
Hı hı.
Bu şöyle bir fayda sağlıyor açıkçası bize. Hem Amerika'da, hem İngiltere'de, Almanya'da, Fransa'da, İtalya'da, İspanya'da vesaire diğer ülkelerdeki gelişmeleri yakından takip etmek, finansal ve operasyon yeniden yapılandırma noktasında ne tür gelişmeler var düzenleme bağlamında, uygulama bağlamında bunları takip etme imkanımız oluyor.
Hı hı.
Hem de bizim çeşitli eğitimlerimiz veya sertifikasyon çalışmalarımız var. Orada bunlar nasıl oluyor? İşte Avustralya'da nasıl oluyor?
Hı hı.
Güney Afrika'da nasıl oluyor? Bunları gözlemleme ve öğrenme imkanımız oldu. Dolayısıyla böyle hani bazı örnekleri alıp Türkiye'ye de tabii Türkiye'lileştirerek tabiri caizse.
Evet.
Çünkü her şeyi copy-paste yapmak bazen doğru sonuç vermeyebilir. Ülkemizin gerçekleri var.
Doğru, evet.
Dolayısıyla ülkemize de uygun bir şekilde nasıl adapte edebiliriz? Bunun çabası içerisindeyiz. Dolayısıyla işte pandemi ortamı, pandemi ortamında çeşitli mesleki sohbetler, böyle devam ettik.
Hı hı.
Paneller, uzaktan çevrim içi paneller, sonra yavaş yavaş fiziki toplantılar ve geldiğimiz noktada 2022'de İlk zirvemizi yapmıştık. 2023'te ikincisini ve belki ilerleyen dakikalarda konuşuruz.
Hı hı. Evet.
Üçüncüsünü de inşallah bu sene 19 Aralık'ta yapıyor olacağız. Burada ben isterseniz biraz virgül koyayım.
Tabii tabii efendim.
Sonra devam ederiz.
Ben bir de şunu sorayım size. Orada mesela kimler size başvurabiliyor? Biraz orayı anlatabilirseniz sonra ayrıntılarına gireceğim.
Üye olarak tabii ki. Yani şöyle, az önce söyledim bir ihtiyaçtan, o da şu. Şimdi özellikle tabii Türk finansal sisteminde bankaların yoğun, çok büyük bir ağırlığı var.
Evet.
Krediler, özellikle kredi tarafı 2000'lerden sonra bilançolarda da önemli bir yer edinmeye başladı.
Hı hı.
Yani 2000'lerin başında işte İstanbul yaklaşımı tarzı yeniden yapılandırma yaklaşımları ortaya kondu. Tabii bu İngilizce deyimiyle Londra yaklaşımı, London Approach diye.
Hı hı.
Dolayısıyla onun bir devamıydı. Halen daha da o devamlılığı sağlıyoruz aslında. Şu anki finansal FY de bir yönüyle onun devamı niteliğinde. Burada mesele şu, İlk başta kredilendirirken her şey çok güzel.
Hı hı.
Finansallar güzel, banka değerlendiriyor, süreç işliyor.
Evet.
Çok hoş. Tabiri caizse balayı tarzında. Ama daha sonra işler kötüye gittiğinde bu ilişki bozuluyor. Dolayısıyla bizim üyelerimiz tam da bu noktada aslında borçlu ile alacaklılar arasında, tabii burada biz daha çok böyle bankalara yöneliyoruz ama banka dışı alacaklılar da var.
Hı hı.
Aslında bunun içinde kamu da var mesela, alacaklılar var.
Hmm. Tabii.
Dolayısıyla tam bu noktada bu alacaklılarla borçlu arasında ilişkiyi sağlayacak, asimetrik bilgiyi en aza indirgeyecek, etik kurallar içerisinde hareket edecek, herkes tarafından itibarlı olarak görülen birisinin orada aracı olarak süreci işletmesi lazım.
Hı hı.
Buna biz finansal ve operasyon yapılandırma profesyoneli dedik.
Hı hı.
Zaten derneğimizin adı da o. Dolayısıyla üyelerimiz bu niteliğe haiz kişiler.
Hı hı.
Bunlar avukat olabilir, eski bankacılar olabilir, mevcut bankacılar da var üyemiz olarak, kamudan da var açıkçası, akademik taraftan da var.
Hı hı.
Ama temelde bu işleri bugün fiili olarak yapan ve bu süreçleri bir şekilde işleten veya bu sürecin bir tarafında olan, işte banka tarafındaysa banka tarafında, şirketi temsilen bulunuyorsa şirket tarafında, hukuk tarafını işletiyorsa da hukuk tarafında avukatlarımız.
Evet.
Dolayısıyla temelde avukatlar, yeminli mali müşavirler, eski bankacılar, eskimez bankacılar veya diyelim mevcut bankacılarımız, üyelerimiz bunlardan oluşuyor.
Evet.
Tam neredeyse Önder Bey beni unuttu.
Yani evet.
Yeminli mali müşavirleri diyecektim ki devreye girdiniz.
Hemen, hemen aklıma geldi.
Teşekkür ederim.
Şimdi o zaman firmalar ve finansal sistem arasında güzel bir köprü görevi görüyorsunuz diyebiliriz.
Evet.
Şimdi Bülent Bey, size de şunu sormak istiyorum. Bu finansal ve operasyonel yeniden yapılandırma ne zaman gerekli oluyor? İşte finansal daha çok akla geliyor denildiği gibi operasyonel aslında gelmiyor. Belki orası daha önemli. Biraz bize orayı açabilir misiniz?
Öncelikle çok teşekkürler bu fırsatı verdiğiniz için. TMA Türkiye diyoruz ama bizim derneğin adı Finansal ve Operasyonel Yapılandırma Derneği diye geçiyor. Burada çok önemli kavram yapılandırma kavramı.
Evet.
Bu yapılandırma kavramını biraz açarak isterseniz ilerleyelim çünkü kilit şey oradan başlıyor.
Hı hı.
Yeniden gözden geçirme ve yeniden yapma. Belki yapılanma demek daha doğru olacak burada.
Hı hı.
Biz işin özünde o bahsettiğiniz işletmelerin, şirketlerin daha çok verimlilik odaklı olarak ilerlemelerini sağlamak istiyoruz. Çünkü hem piyasa tecrübemizden hem de gördüklerimizden, bankadaki verilerden de hareket ederek bakarsak işletmelerde ciddi bir verimsizlik var.
Hı hı.
Biz bu verimsizlikleri ölçmeye yardımcı olacak öncelikle kriterleri belirlemeye çalışıyoruz uzman olarak. Önder Bey'in de bahsettiği gibi buradaki hem uzman bakışı ve etik yaklaşımla beraber iki taraftaki dengeyi sağlayacak altyapı çalışmalarını yaparak biz finansal ve operasyonel yapılandırmanın uğraşı içerisindeyiz.
Hı hı.
Tabii esas amacımız bizim işletmelerin çok böyle pelesenk oldu ama sürdürülebilir demek istemiyorum maalesef, daha dayanıklı hale gelmesini sağlamak.
Evet. Hı hı.
Bunun için biz de ne yapıyoruz? İşte karlılık içinde büyümelerine yardımcı olmak adına verimsiz noktaların tespiti. Aslında siz de bahsettiğiniz hani bir iyileşme süreci dediniz söze girerken. O iyileşme sürecinde tıpkı bir aşılanma gibi.
Hı hı.
Çünkü yapılanmada zaten mevcut bir organizasyon var, şirket var, işletme yürüyor. Ama biz buraya ilave bir aşıyla biraz daha canlandırarak, zayıf noktaların eliminasyonunu sağlayarak ne yapıyoruz?
Hı hı.
Tasarruf kalemlerini artırarak şirketlerin daha optimal bir seviyede zinde kalmasını sağlıyoruz. Daha dayanıklı hale gelmesini sağlıyoruz. O yüzden yapılandırma kavramından hani başlayarak gidersek bizler sadece finansal değil, esas olarak işletmelerin operasyonel güçlenmesini sağlayarak zaten onu sağladığınızda dolayısıyla finansal tarafta da daha sağlam bir yapıya sağlamış oluyoruz ki burada tabii karlılık takibi, verimlilik takibi, bunu ölçen KPI'ların belirlenmesi, bu KPI'ların takip edilmesi ve hani bir yerde eğer bir kırmızı bayrak varsa, KPI'lar eğer uymuyorsa, tutmuyorsa bu kapsamda da dönüp o zaman işletmeyi yönetenlere yardımcı olmak ve yol göstermeye çalışıyoruz.
Hı hı. Yansıyor, evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü direksiyonda onlar var.
Evet.
Bizler Önder Bey'in deyimiyle hani profesyoneller olarak işletme sahiplerinin yanında tabiri caizse co-pilot gibi ileride viraj var, sert giriyorsun, aman yavaşla, önün açık ilerle, Kırmızı ışık var, dur.
Hı hı.
Bizler talimat bir anlamda oluşturarak, o talimatnameleri şirketin kuralları haline getirerek, takip edilebilir halde ve hesap verilebilir hale getirerek verimliliğini artırmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Temel amacımız bu aslında bizim.
Hı hı. O zaman hani böyle uzun yıllarca işte şirket mesela işte dediğiniz gibi sıkıntılara düştüğünde yardımcı oluyorsunuz ama yeni kurulan bir şirkete de o zaman herhalde destek olabiliyorsunuz bu konuda, değil mi yani?
Çok güzel bir yere geldiniz. Aslında çok böyle hani ben bizim dernek olarak hani sıkıntıya düşen firmaların geldiği bir dernek değiliz.
Hıh, evet onu
Biz burada gönüllülük esası itibariyle zorunda kaldığında değil, her zaman şirketin yanında olmayı tercih ediyoruz.
evet. Hı hı.
Çünkü hani duvara çarpan bir araba için hani ne yapıyorsunuz? Kaportacı gibi değil.
Evet. <chuckles>
Biz dernek olarak burada sürekli sürekli yanında olmak şartıyla.
Hı hı.
Çünkü verimlilik dediğiniz şey sürekli takip istiyor.
Kesinlikle.
O yüzden çok doğru yere geldiniz. Yani işin sıkıştığında ya da zora düştüğünde değil, ta en başından beri.
Hı hı.
İlk başta kurgulanmasından itibaren. Çünkü sermaye yapısının oluşmasıyla ilk daha kuruluşta ne kadar sermaye ihtiyacı var bu şirketin noktasından çıkarak gidersek o zaman doğru sermaye yapısıyla şirketi kurmuş oluruz.
Kesinlikle.
Ondan sonra da adım adım işletme tarafını, yatırım tarafını, sonrasında kar dağıtım tarafını planlayarak ilerleyebiliriz.
Hı hı.
Kesinlikle en başından kurgulamak çok daha doğru aslında. Evet.
Kesinlikle. Yani şimdi bir bebek şirkete baktığınızda o adımların atması için, ayağa kalkabilmesi için aslında profesyonellerin yanında olması onlar için çok daha büyük bir artı ve daha hızlı bir gelişim de sağlarlar tabii ki. Şimdi ben tabii ki bir taraftan da Konkordato yaşanan sorunlar biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde de çok fazla konu oldu.
Evet.
Hatta 2019 verilerine yaklaşıldığı söyleniyor. Çok ciddi bir Konkordato başvuruları var. Rekor kırdığı da söyleniyor. Şimdi burada nasıl ilerliyorsunuz? Oradaki bir hatta raporda çıkarmışsınız, ona da baktım. Orada şirketlerle iletişiminiz nasıl oluyor? Nasıl ilerliyorsunuz?
Biz orada aslında şöyle diyebilirim Tuba Hanım. Temelde Foyder'in vizyonunda ve misyonunda bir yapılandırma tarafında konkordato ya da finansal yeniden yapılandırma yok.
Hı hı.
Bu bizim kapsamımızın dışında, misyonumuzun dışında bir iş. Biz zaten işin oraya gelmemesini istiyoruz.
Hı hı.
Biz oraya gelmeden geleneksel yöntemlerle ve uluslararası metodolojiyle işletmeleri yönetmeyi arzu ediyoruz.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla işte Önder Bey'in dediği gibi İstanbul yaklaşımı 2001 krizinden sonra ciddi anlamda piyasanın zarar gördüğü bir dönemde gelmişti.
Evet.
Sonrasında Anadolu yaklaşımı diye de tekrar yeniden bir geldi. Ama 2018'deki o kur krizinden sonra Rahip Brunson kriziyle beraber de işte finansal yeniden yapılandırma, FYY adı altında yapılan. Bunlar bizim konumuzun dışında tamamen.
Hı hı.
Şöyle çok
Foyder olarak bizim odaklandığımız yer daha çok verimlilik ve işletmelerin verim noktasında ölçümlemesi. Buyurun.
ya şöyle yani şirketlerin bir hayat döngüsü var.
Buyurun lütfen. Hı hı.
Şimdi bu hayat döngüsü içerisinde sıkıntılar hafiften baş gösteriyor.
Hı hı.
Tabii ki bunu müteşebbisimiz fark ediyor. İçerideki çeşitli raporlamalar eğer çok sağlıklıysa, tabii bu çok önemli. Zaten Türkiye'de muhasebeleştirme, raporlama süreçlerinin etkinliği ve verimliliği çok önemli. Çünkü eksiklikler veya sıkıntıları ilk başta şirket içerisindekiler fark ediyor.
Evet.
Dolayısıyla aslında Bülent Bey'in de söylediği gibi temelde bu döngü içerisinde o ilk karineler ortaya çıktığında şirket içerisinde bir alert olması ve gerekirse dış destekle şirketin yeniden yapılandırılması lazım.
Hı hı.
Hatta şöyle biz bir öneri ortaya koyduk taslak tarzında.
Hı hı.
Yani önleyici yeniden yapılandırma dedik. Hatta yapılandırma kelimesi biraz negatife doğru gittiği için Türkiye'de maalesef diyeceğim.
Evet.
Biz onu iyileştirici falanla da süslemeye çalıştık. Önleyici ve iyileştirici şirketler için yeniden yapılandırma önerimiz. Yani o karineler tam ortaya çıktığında, yani bankacılık bilançosuna baktığımızda işte birinci grupta hafiften sendeleyenler veya ikinci gruba henüz yeni atılmışlar.
Hı hı.
Aslında bunların hızlı bir şekilde rehabilite ederek, bankacılık jargonuyla anlatırsak üçüncü faza geçmeden bunların yeniden yapılandırılması tarafındayız biz.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla ama şunu da tabii yadsıyamayız. Bizim bir bildirimiz şeklinde, temel ilke ve prensiplerimiz şeklinde bir bildirimiz de oldu. Netice itibariyle Türkiye'de şunu hep konuşuyoruz arkadaşlarımızla. Türkiye tasarruf açığı olan bir ülke.
Evet.
Dolayısıyla bizim bir kuruş fazla paramız yok ki zombi şirketleri destekleyelim.
Hı hı.
Bir kuruş fazla paramız yok ki yapılan işte kongordatodur veya iflas sürecidir, mahkeme süreçlerinin uzun olduğu için söylüyorum, mahkeme salonlarında veya koridorlarında dolaşsın.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim bir an önce o süreçleri de hızlı bir şekilde rehabilite etmemiz ve sürecin hızlı bir şekilde gerçekleşmesi lazım. Hatırlıyorum 2018'lerdeydi yanılmıyorsam Doing Business, Dünya Bankası'nın iş yapma kolaylığı sıralamasında biz çok iyi bir noktaya gelmiştik.
Hı hı. Evet.
Ama orada bir tane endeks vardı. O da şirket kurtarma sürecimiz de biz dünya sıralamasında çok gerilerdeydik.
Hı hı.
Bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi işte bu bizim mahkeme süreçlerimizin çok uzaması.
Evet.
Bu genel olarak, yani derneğin bakış açısının dışında söylüyorum bunu. Bu süreçlerin etkin bir şekilde olması neyi besler? Oradan alacağını hızlı bir şekilde tahsil eder alacaklı.
Hı hı.
Dolayısıyla sisteme tekrar dönme imkanı olur.
Evet.
Dolayısıyla bu süreçlerin etkin olması çok önemli. Bizim finansal ve operasyon yapılandırma profesyonellerimizin durduğu nokta tam böyle merkezi bir noktadır. Neden? Kamu tarafı bu rehabilitasyon çok sağlıklı ilerlerse Hem işsizlik oranı düşük olur.
Hı hı.
Bu firmalar hayatlarına devam ederler, işsizliğe destek olur. Vergisel boyuttaki edimlerini tam yerine
Yükümlülüklerine yerine
Evet.
getirirler. Finansal şirketlerimiz alacaklarını tam zamanında tahsil eder ve yeni şirketleri finanse etme durumunda kalırlar. Yatırımcılar için hakeza yine sağlıklı şirketler veya rehabilite olmuş şirketlerle çalışma imkanı sunar.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir kazan kazan tabiri caizse bir statümüz var diye düşünüyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla meslektaşlarımızın etik kurallar çerçevesinde bu faaliyetlerinin etkinliğinin artması, işte eğitimlerle, sertifikasyonlarla ve bu noktada da otoritelerin tabii bizi destekliyor olması bence ülke için çok faydalı olacağı kanaatindeyim.
Hı hı. Hı hı.
Ha, altyapı noktasında da az önce söylediğim gibi önleyici bir şekilde, önleyici hekimlik tarzında önleyici yeniden yapılandırmanın Türkiye'de bir kanun şeklinde, yani böyle geçici falan değil,
Evet.
tek başına bir kanun şeklinde yurt dışındaki uygulamalara da bakarak belki ama Türkiye'yi de uyumlaştırarak yeni bir düzenin oluşturulmasında fayda var.
Hı hı.
Hele hele yani enflasyonist ortamdan geçiyoruz. Şu ortamda şirketler tabii ki finansa erişimde sıkıntı yaşayabiliyorlar.
Evet. Evet. Aynen.
Dolayısıyla yani bu süreci de bir şekilde dikkate alacak şekilde bir yapılandırma süreci. Bu önerimiz aslında hibrit bir yapılandırma süreci.
Hı hı.
Hızlıca anlatmam gerekirse yani hem mahkeme dışı bir süreci içeriyor, FY tarzı bir şey.
Hı hı.
Hem de mahkeme içi konkordato ama konkordato gibi değil. Yani çünkü konkordato şöyle bir şeyimiz var bizim. Bir şeylerden şikayet etmede çok iyiyiz. <laughs> Fakat bunu nasıl yapacağımız noktasında fikirlerimiz de var aslında.
Evet.
Hadi yapalım dediğimizde bir sıkıntımız var.
Uygulama. Evet.
Yani mesela konkordato ile ilgili çok ilgili ilgisiz insanlar olabiliyor işin içerisinde. Maliyeti çok yüksek, süreci uzun. Hadi bunu kısaltalım. Nasıl yapalım? İşte şöyle yöntemler var aslında. Orada bir şey oluşamıyor yani maalesef.
Belki Önder Bey müsaadenizle orada bu süreçlere iten sebeplere biraz bakmakta fayda var diye düşünüyorum.
Evet.
İşin özünde de biraz risk yönetiminden belki bahsetmekte fayda var.
Hı hı hı. Kesinlikle.
Çünkü işletmeler bu saydığınız bütün 3 tane yöntem ya da işte İstanbul yaklaşımı, Anadolu yaklaşımı, konkordato, iflas vesaire bunların hepsinin temelinde doğru riskleri yönetmişler mi?
Hı hı.
Çünkü o saydığımız dönemlerin hepsinde çok temelde kur riskini gördük biz Türkiye'de.
Hı hı.
Şimdi işletmeler kur riskini doğru yönetiyor mu?
Hı hı.
Faiz riskini doğru yönetiyor mu?
Likidite.
Evet.
Likiditeyi yönetiyor mu? Alacak riskini doğru yönetiyor mu? Bunların hepsinin yanı sıra geçiyorum bir taraftan. Temel girdi olan emtia, yani stok yönetiminde nasıl bir risk yönetimi var? Emtia fiyatları yükselirken bu fiyat dalgalanmalarını nasıl yönetiyor?
Hı hı.
Yani risk yönetimi şemsiyesini her zaman masada tutmak lazım.
Dolayısıyla işte kredi riski artarken, yüksek faiz dönemlerinde faiz giderini yönetmeye kalkarken bir taraftan limitini bile yönetemeyen işletmeler görüyoruz.
Doğru.
Yani çünkü hızlı büyüme kaynak ihtiyacı demektir.
Evet, kesinlikle.
Ya da daha büyük bir sonraki yıl ciro üretmek isteyen firmanın iyi bir kaynak ihtiyacı olacak. Bu kaynağı nasıl karşılayacak?
Hı hı.
Bunu karşılarken banka limitlerine mi başvuracak? Efendim halka arza mı gidecek?
Hı hı.
Dönüp yeni bir ortak mı alacak? Yani hangi alternatifler masada? İşletmeler bu riskini nasıl yönetiyor?
Hı hı.
Sonraki yıla nasıl hazırlanıyor? Bakın tam da 2025 arifesinde bütçe dönemlerinin yapıldığı bir dönemdeyiz. Aralık ayındayız.
Evet.
Onaylanma süreçlerinin olduğu bir dönem olmalı bu dönemler. Dolayısıyla bu kaynak ihtiyacının bu riski yönetecek, nasıl yöneteceklerini çok iyi biliyor olmaları lazım işletmelerin ki ona göre bu belirttiğimiz durumlara hiç düşmesinler esasında.
Hı hı. Evet. Şimdi risk yönetimi demişken orada tabii ne dedik? Pandemi dedik. Pandemiden sonra birçok sıkıntılar yaşandı, savaşlar, bir sürü sıkıntı ve bunlar tabii ki şirketlere yansıdı. Şu anki durumda baktığımızda mevcut ekonomik yapı içerisinde nasıl peki şirketler?
Şu anda Önder Bey'in az önce söylediği gibi ciddi bir likidite sıkışıklığı var.
Hı hı.
Yükselen bir faiz patikasındayız. Şu an yataya geçti Nisan'dan beri. %50 seviyesinde bir Merkez Bankası'nın faizi. Buna istinaden yüksek bir enflasyon var. Türkiye'nin yaşadığı 3 tane büyük krize baktığınızda gayri safi yurt içi hasıladaki büyüme ve enflasyonu böyle bir eğriye dökseniz, hani enflasyonun %60'ın üstüne çıktığı dönemlerde, kurdaki ataklar ve büyümenin küçüldüğü dönemlerde hep kriz yaşamışız.
Hı hı. Hı hı.
Bunları nasıl yöneteceğiz? O zaman demek ki bizim işletmelerde şu anda ciddi bir kredilerde küçülme var. Yani bir önceki yıla göre daha küçük.
Hı hı.
Çünkü niye? Birazcık motoru yavaşlatma, büyümeleri kısıtlama. Çünkü işletmelerde hep böyle bir sonraki yılda iki katı ciro yapacağız.
Evet.
Bunu yapmak için hangi kaynak ihtiyacı var? Dediğim gibi planlama yok. Yani üretim planı, kaynak planı, bunların hepsini çok masaya dökmeden sadece ciddi anlamda hayallerle ve baskıyla yola çıkınca olmaz.
Hedefler güzel ama planlamalar ne durumda?
Yani bir bütçe yönetimi lazım burada. İşletmeler likiditede çok sıkıştı, doğru.
Hı hı.
Ama burada uyarmak gerekir ki yani yapılanmaların da öncesinde mesela çek senet, karşılıksız çek senetlerde ciddi artışlar var.
Hı hı.
Takipteki alacaklarda artışları görüyoruz. Dolayısıyla alacak yönetiminde çok daha hassas olmaları gerekir.
Evet.
Bu kapsamda işletmelerde hani iki türlü yapılanmadan bahsedersek dediğim gibi finansal ve operasyonel. Finansal yapılandırma biraz daha geleneksel yöntemlerle bizim profesyonellerimizin, derneğimizin üyesi ya da üyesi olmayan bankalarla görüşerek bu süreçleri yönetiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Firma adına fizibiliteler, proforma bilanço, gelir tablosu, nakit akışı sunarak bankalardaki limit ihtiyacını karşılanması, yani o büyümeden gelen kaynak ihtiyacını karşılamaya çalışıyorlar.
Evet.
Bu finansal yapılandırma.
Evet.
Operasyonel tarafa baktığımızda ise operasyonel tarafta üretimin planlamasından başlıyor. Bizler işletmelere bir profesyonel olarak hizmet vermeye başladığımızda, destek vermeye başladığımızda üretim planı nerede?
Hı hı.
Çünkü işin maliyet kısmının büyük bir bölümü üretimde, emtiada, yani stok yönetiminden geçiyor aslında.
Evet. Bülent Bey, lafınızı balla kesiyorum. Yönetmenim bitirmemi söylüyor. Son cümlenizi alayım çünkü şeyi istiyorum. Zirveden bahsetmenizi kısaca istiyorum ki onu da bilelim en azından kapatmadan.
Zirveden ve kısaca.
Gider yönetimi ve tasarruf, dolayısıyla nakit akışı çok iyi yönetmelerini tavsiye ediyorum. Sözü Önder Bey'e bırakıyorum.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Ya açıkçası bu üçüncü gelenekselleşti diyebilirim herhalde diye düşünüyorum.
Evet.
2022'deki temamız reel sektörün değişim ve dönüşüm yönetimiydi. Geçen sene bahsettiğiniz gibi şirketler için finansal ve operasyonel sürdürülebilirlik.
Evet.
Bu sene de istikrar odaklı yeniden yapılandırma. Açıkçası tabii ki şu anda hani bir enflasyonla mücadele programı işletiliyor. Dolayısıyla bunun neticesinde işletmelerimizin bu süreci atlatabildiği çerçevede çok güzel günlerin bizi beklediği kanaatiyle daha çok bardağın dolu tarafına vurgu yapmak için açıkçası bu şekilde bir tema belirledik.
Hı hı.
Ve gündemimizde öncelikle tabii reel sektörün problemlerinden bahsedeceğiz, konuşacağız değerli katılımcı panelistlerimizle.
Hı hı.
Daha sonrasında da yeniden yapılandırma çözüm araçları. Bu süreçte biz şirketlerimiz bu süreci nasıl atlatacak da bizim o istikrar dediğimiz noktaya kendilerini taşıyabilecekler. Bunları tartışıyor olacağız. 19 Aralık'ta tüm paydaşlarımızı bekliyoruz. Yapı Kredi Konferans Salonu'nda olacak.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim ben de efendim.
Teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Önder Yılmaz, TMA Türkiye FOYDER Yönetim Kurulu Başkanı ve Bülent Görer, TMA Türkiye FOYDER Yönetim Kurulu üyesi bizimleydi efendim. Yatırımcı Soruyor'un da bu hafta sonuna geldik. Haftaya başka bir konu ve konukla görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.